8 sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 3. ünitenin 3. dersi ve son videosundayız. Bu videodan sonra 3. üniteyi bitirmiş olacağız. Evet, 3. ünite 3. dersteyiz. Sayfaya bakalım. Sayfa 105. Ama derse başlamadan önce arkadaşlar bir kanalımızın tanıtımını yapalım. Oynatma listelerinden nerede bulacağız? 8 sınıf Arapça ders kitabının tercümesini ve yazılı sınav sorularını. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. Daha önce Arapça İmam Hatip İlahiyattı. Bunu değiştirdik. Bilgi Akademi oldu. Gördüğünüz gibi 2770 abonemiz var. Evet. Bunun daha fazla olması gerekir. Yani kanalımıza abone olalım. Beğenide bulunalım. Bununla beraber şimdi oynatma listelerine geldik. Buradan bir bakalım. Evet, oynatma listeleri bu şekilde arkadaşlar. Böyle aşağıya iniyoruz. Burada 8 sınıf Arapça ders kitabı tercümesi diyor. Buraya giriyoruz. Ve buradan oynatma listesi işte burada arkadaşlar. 8 sınıf görüyorsanız videolar, evet şu an 33 tane, 32 tane video var. Şu anki 33. video oluyor. Yani bu şekilde arkadaşlar bütün videolara buradan ulaşabilirsiniz. 1. üniteden 6. üniteye kadar 1 ve 2. dönemde 5. ünite, 5. ünite, 5. ünite gördüğünüz gibi hepsini bulabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize dönüyoruz. İl'ab, sen oyna, lu'beten bir oyun. Hasebet talimatil atiyeti, aşağıdaki bilgilere göre. Huz al, küraten bir top. Evet, imle doldur. Ni el ferâgel atiye, aşağıdaki boşluğu hasebel a'yadi bayramlara göre. Fi Türkiye, Türkiye'deki bayramlara göre. Kema fil misaleyn, şu iki örnekte olduğu gibi, nasıl ki burada doldurulmuş, burada olduğu gibi diğer boşluklarda doldur. Thumma qra'ha, sonra onları oku. Şimdi kulle amin ve entum bi hayr bi münasebeti aydil fıtır. Ramazan bayramı münasebetiyle bayramınız mübarek olsun ve nice bayramlara bu manada. İrmi sen at ni el kurate topu ila sadiqin arkadaşına, ila sadiqin ma ol bir arkadaşın ki o arkadaşın liyubeddil tebdil etsin, dönüştürsün. Ni hâzel cümlete bu cümleyi ne ile bir cümletin uhra başka bir cümleyle onu ne yapsın? Değiştirsin. Yani bu şöyle arkadaşlar. Sen önce ne yaptın? Burayı okudun. Sonra buraya arkadaşın okuyacak. Burayı önce sen, sonra burayı da arkadaş okuyacak. Yani bu şekilde ne yapacaksınız? Dönüşüm yapacaksınız. Buradan bunu anlıyoruz. Buranın manasına baktığımız zaman kulle âmin ve entum bi hayr münasebet eydil adha. Kurban bayramı münasebetiyle bayramınız mübarek olsun veya nice bayramlara. Evet. İstemi' sen dinle ni ile ayetil kerimeti ayet-i kerimeyi dinle ve hadis-i şerif hadis-i şerifi ve a'idhuma o ikisini ne yap? Tekrar et.
Mektubhuma son onun ikisini yaz. Nereye? Fi defterike, defterine yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Liyeşhedû menâfi'a lehum ve yedkuru ismallahi fi eyyâmin ma'lûmâtin alâ mâ rezekahum min behîmetil en'âm fekulu minhâ ve ad'imul bâisel fakîr. Sadakallahul azim. Hac suresi ayet 28. Ta ki kendilerine ait bir takım menfaatlere şahit olsunlar. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanları belli günlerde kurban ederken onun adını ansınlar. Siz de onlardan yiyin, yoksulu, fakiri de doyurun. Evet, ayet-i kerimenin manası bu şekilde. Şimdi yukarıda bayramlardan bahsetti ya arkadaşlar. Ondan dolayı burada bu ayet-i kerimeyi koymuşlar. İnne likulli kavmin iden ve hâzâ iduna. Hadis-i şerif. İnne likulli kavmin, her bir kavim için vardır. Ne vardır? İden, bir bayram. Ve hâzâ, bu da iduna, bizim bayramımızdır. Her bir kavim için bayram vardır. Bu da bizim bayramımızdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öktüp, sen yaz. Şimdi alıştırmalara geldik. Tekrar hatırlatalım. 8 sınıf Arapça ders kitabı tercümesi. 3. ünite 3. ders. Bugünkü şu anki videomuz 639. video. Evet arkadaşlar, 639. video 3. ünitenin son videosu. Yani birinci döneme ait bütün videoları, bütün üniteleri 3 ünitede ne yapmış olduk? Tercüme etmiş olduk. Üktüb, sen yaz. Ni esma'el a'yadi, bayramların isimlerini nereye? Tahta suretil münasibeti, uygun fotoğrafların, resimlerin altına, leha, kendisi için. Kurban Bayramı Eidül Adha diyoruz. Bu Eidül Fıtır, yani şeker bayramı deniyor arkadaşlar da öyle bir şey yok. Ramazan-ı Şerif'te 30 gün oruç tutuyoruz. Ondan sonra o bayramın adı şeker bayramı oluyor. Öyle mi? O yanlış bir şey yani, galat. Bazı medya organları da bunu bilinçli olarak böyle bu şekilde söylüyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Eidül Fıtır Ramazan bayramı, şeker bayramı diye bir şey yok. Eidül Cumhuriye, Cumhuriyet bayramı. Eidül Nasr, Zafer bayramı. Eidül Şebab ve Riyada, gençlik ve spor bayramı. Eidül Siyadetil Vatani, ulusal egemenlik ve çocuk ve Eidül Tıfıl dedi. Buraya ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar edecek olursak Kurban Bayramı, Ramazan-ı Şerif Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Zafer Bayramı, Gençlik ve Spor Bayramı. Bu da gençlik, milli, ulusal egemenlik ve çocuk bayramı ve Eidül Tıfli diye buraya ekleyelim arkadaşlar. 23 Nisan var ya o. Evet, birinci alıştırma, yani birinci sayfası böyle. İkinci sayfaya bakıyoruz.
Öktüp sen yaz. Nassan kasiran kısa bir metin yaz. Anel ayadi bayramlar hakkında nasıl müsteinen yardım alarak bitemarini sabigati önceki metinlerden yardım alarak kurbanlar hakkı, bayramlar hakkında kısa bir metin yaz veya önceki metinleri kullanarak bayramlar hakkında kısa bir metin yaz. Şimdi e'yaduna tanqasimu la kısmeyni burada yazıyordu. Bunu tercüme ettik. Bayramlarımız iki kısma ayrılır. Bunu da yazdık arkadaşlar. El a'yadul vataniye milli, ulusal bayramlar, milli bayramlar. Eidul Nasr, Eidul Cumhuriyet iki tanesini yazdık. Yani Zafer ve Cumhuriyet Bayramı dedik. El a'yadud diniyetü dini bayramlar. Eidul Fıtır ve Eidul Etha. Bu da Ramazan ve Kurban Bayramı. Evet arkadaşlar, yani biz el a'yadul vataniye ulusal bayramları ne dedik? Eidul Nasr, Eidul Cumhuriyet dedik değil mi? Bunların hepsini görmek ister misiniz arkadaşlar? Şöyle geriye biraz gidelim. Bunlar yazılıda muhtemelen çıkacaktır arkadaşlar. Nerede? Şurada işte. Eidü's Siyadetil Vataniye ve Eidü't Tıfıl. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Zikra Atatürk ve Eidü's Şebab ve Riyadati. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Eidün Nasri Zafer Bayramı. Eidül Cumhuriyeti. Bu da Cumhuriyet Bayramı. Evet, bunlar milli bayramlar arkadaşlar. Bir de ne var? Dini bayramlar var. Bunlar da Eidül Fıtrı ve Eidül Adha. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Evet. Burayı kaçıncı sayfa? 103. sayfada. Yani bir önceki videoda işlemiştik hatırlarsanız. Burada da alıştırmalarda biz hani alıştırmalara dikkat edelim arkadaşlar. Alıştırmaları muhakkak dolduralım. Eğer ki ben de dikkat etmediğim boşluk olursa onu yorumlar kısmında sorun. Muhtemeldir ki yani bu alıştırmalardaki bulunan cümlelerden, sorulardan muhakkak sınavlarda çıkar. Çünkü dikkat ederseniz şu alıştırmaların içindeki bu boşluklar, geçen cümleler ünitenin içerisindeki derslerdeki işlemiş olduğumuz konuların özeti. Onun için bunlara biraz daha dikkat edelim. Evet. Dini, milli ve dini bayramlar diye bayramlar ikiye ayrılıyor. Böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Üçüncü üniteyi de bitirdik. El Vahdetur Rabiyat. Dördüncü ünite ama biz bunları tercüme ettik. Niçin? Çünkü ben tercüme etmeye biraz geç başladım. İkinci dönemden başladım. İkinci dönem yani Şubat gibi başladım. Onun için ikinci dönemin zaten dersleri hazır. Onlar önceden yüklenmişti. Şimdi de birinci dönemi geç olarak başladık ama ne oldu? Şimdi bitirmiş olduk. Yani 33 video olarak videoların 15 ile 20 dakika arasında 33 video olarak birinci üniteden 6. üniteye kadar. Biliyorsunuz her ünite 3 ders. 6 ünite 3 dersten ne yapar? 18 ders yapar. Bunlar da yaklaşık 3'er videodan ne yapar arkadaşlar?
Evet, işte toplam 33 video falan yapıyor. Bazıları çünkü 2 video oluyor. Bazıları çok kısa oluyor, 1 video oluyor. Ama biz toplamda 33 video ne yaptık? Bunları sığdırdık. Evet arkadaşlar, kanalımızın ismi tekrar hatırlatalım, Bilgi Akademi. Bize destek olun. Sizin için emek sarf ediyoruz. Yani eğer ki istifade ediyorsanız arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Kanalımızın linkini gönderebilirsiniz. Her bir videonun altına olmasa da yani bazı videoların veya sormak istediklerinizi sorarak yorum yapabilirsiniz. Bununla beraber arkadaşlar muhakkak beğeni yapın. Yani izlerken bakıyorum bazen 1000 izlenmiş bir video. 1000. 999 artı 1 eşittir 1000. 15 kişi beğenmiş. Ya 1000 kişi izlemiş. Yarısı beğense 500 yapar. Yani onun için bunlar arkadaşlar bize destek olmak için. Çünkü YouTube'un mantığı şudur. Şöyle bir şey oluyor. Mesela biz bir videoyu izledik değil mi? Mesela 100 kişi izledi. 50 kişi ne yaptı? Bunu beğendi. Bu YouTube'un dikkatini çekiyor. Daha fazla kişiye öneriyor. 1000 kişi izledi, 500 kişi beğendi. Daha çok altında mesela 100 yorum var. O zaman ne yapıyor? Mesela şu anki işlediğimiz ders hangisi? 3. ünite 3. ders. Birisi aradı mesela 8. sınıf Arapça 3. ünite 3. ders diye aradığı zaman en çok beğeni ve yorum alan ünite ve video ön plana çıkıyor. İşte o kanal ön plana çıkmış oluyor. Onun için sizin beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için önemlidir destek olmak açısından. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah. Tekrar hatırlatalım. İstediğiniz yeri tenkit edebilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Yorumlar kısmına muhakkak arkadaşlar bir şeyler sorun, bir şeyler anlamadığınız yerle alakalı, istediğiniz yazılı sorularla alakalı, yazılı çalışmasıyla alakalı hepsini sorabilirsiniz. Oynatma listelerinde ders kitabının tercümesi ve yazılı sınav soruları 8 sınıfa ait yazılı sınav soruları mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.